Şimdi televizyona bir sürü hoca çıkıyor. Efendim son zamanlarda e, evrimle ilgili anlatıyorlar. Ve ellerinde bir makale, efendim Science'de bu çıktı. Nature'da bu çıktı. Sanki benim halkım akşam sabah Nature ve Science okuyormuş gibi. Arkadaşım ilk olarak göreceksiniz, öğreteceksiniz, eliniz değecek. Eğitimde bu esastır. Görmeden çocukluk yaşından başlayarak ilk olarak göstereceksiniz, eğiteceksiniz, anlatacaksınız. Görmeyen bir adama anlatmamız mümkün değil. Sizin müzeniz yok. Herhangi kutuplara gitmiş bir adamınız yok. Denizin altına girmiş olan birisiniz yok. Bir hoca var, jeolojik olarak gitmiş, sağı solu göre, görmüş gelmiş. Onu da gözümüz gibi koruyoruz. Başka doğru düz gidip de başka da jeolojik gözlem yapan adamımız da yok. Yani sizin çöllerde, efendim o yağmur ormanlarında, denizlerin dibinde, üstünde, bilmem nerede gözlem yapmış, araştırma yapmış adamınız var mı ki çıkmış da burada ahkam kesiyorsunuz? Bu mümkün değil. Yani ilk olarak bakın coğrafyada bir şey vardır. Bir yere böyle bir kazık çakarlar. Buna nirengi noktası derler. Ondan sonra ona göre yönlerini ve konumunu konumunu ona göre yaparsın. Biz ilk olarak bir yere bir şey kazık çakalım. Bizde eğitim eğitim olmadı. Bizde ne sanatla ilgili ne bilimle ilgili doğru dürüst bugün dünya ölçeğinde herhangi bir şey olmadığı için bizim nirengi noktamız yoktur. Ve Cumhuriyet'ten bu yana belli insanlar yetişmeye başladı. Şimdi gelelim eğitime. İzin verirsen şöyle bir beyin yapısından ilgili bir şeyden başlayayım.
Buyurun.
Bakın insan beyni hocam özellikle dikkatle dinleyin ve öğrencilere ne olur gider gitmez benim bu söylediğimi anlatın.
Olur hocam, memnuniyetle. <laughs> Ali Hoca'dan size selam diyeyim.
Şimdi aynen öyle. Şimdi beyin gelişirken ilk olarak beynimizin içerisinde bizim yüz milyar hücre meydana gelir. Bu eğitimi anlatıyorum yani sinir sistemi anlatmıyorum. yüz milyar hücre meydana gelir. Bunların başlangıçta uzantılar yoktur, bağlantılar yoktur. Apolar deriz. Ve dolayısıyla yani e, ana karnında dördüncü aya kadar da hemen hemen apolardır. Dördüncü aydan sonra böyle şeyler, e, bağlantılar kurmaya başlar. Giderim ben sinaps dediğimiz, yani dendrit, akson falan.
Sinepler mi?
Böyle e, Celal Hoca'ya, efendim Gürkan'a, öbür arkadaşa bunu her hücreden bir, bin tane, bazen iki bin tane şey çıkar. Bağlantı çıkar. Bana bir soru sorulduğu zaman daha önce Celal Bey'e, Gürkan Bey'e, öbürsüne hemen danışırım. Derim ki böyle bir soru sordular. Cevabı nedir? O jeoloji bilgisinden, sen basın bilgisinden, öbürsünün ne bilgisinden bana kendi düşüncelerini ilettiler. Ben burada bir sentez yaparım, size cevap olarak veririm. O halde bir şey geliyor. Sinapsları fazla olan ve sinapsları kullanan insanlar doğru düşünen insanlardır. Tamam mı? Tamam. Bilimsel olarak böyle midir?
Yani çoklu düşünebiliyor değil mi?
Çoklu düşünür. Şimdi dikkat edin. Yalnız sinapsların bir özelliği var. Sinapslar böyle birbirine bağlanmaz. Arada böyle bir bağlantı vardır. Yani bir madde salgılar oraya geçer. Madde salgılar buraya geçer. Yani böyle bir açıklık vardır. Buna sinaps açıklığı diyoruz.
Şimdi bunların bir özelliği var. Siz eğer yedi sekiz yaşına kadar duruma göre üç ile yedi yaş arasında eğer siz bu hatları kullanmaz iseniz daha bir daha da kullanamıyorsunuz.
Gelişmiyor.
Kaç yaşına kadar bir daha tekrarlayın hocam.
Yani yaşa göre ve enleme göre bu değişiyor ama üç ile yedi diyelim.
Enlem
Kuzey enlemiyle güney enlemi arasında.
fark var değil mi?
Aşağıdakilerin sinapsları daha erken kapanıyor.
Öyle mi?
Onun için
Yani o orta kuşakta yaşayanlar e,
daha
Ben hocam izin verirse o bilir.
da
Cizvit papazı ne diyor? Bir çocuğu yedi yaşına kadar bana ver.
evet.
bana göre.
Ondan sonra ne yaparsan.
Ondan sonra ne yapsan değişmez.
Aynen doğru. Şimdi ben de bunu anlatacağım. Şimdi yedi yaşına kadar siz bu yolları çocuğa işletiyorsunuz, öğretiyorsunuz. Eğer çocuğa akşam sabah e, efendim kiliseye git dersen çocuk ondan sonra hep kiliseye gittiği zaman mutlu oluyor. Akşam sabah jeolojiden ilgilen dersen jeolojiden ilgili hattı açıyor. Eğer her şeyden ilgilen merak et dersen bütün hatları açık tutmaya çalışıyor. Bu nedenle diyoruz ki eğitimde çocuk ilkokulu bitirince kadar hiç doğumayla ilgili, dinle de ilgili hiçbir şey anlatmayın.
Hocam ilkokulun da ötesine gidin. Lise sona kadar.
İşte on
Yani
Ben hemen bir dakika bir de hocam
sekiz.
cezai ehliyet.
şeyi açar mısınız?
Şimdi
Cezai ehliyet.
Bak bir şey merak ediyorum. Siz enlem dediniz ya, orada takıldım ben. Niye yukarıdaki enlem e, kapa şey e, daha doğrusu kuzeydeki kuzeydeki e, tamam tamam da anlatın, izleyicilerimiz anlasın hocam.
ya güneş ışığına güneş, güneş ışığına ilgili. Şimdi şu var, e, şeyde e, bizim biyoloji saatimiz diye bir saat var. Orada melatonin salgılandığı zaman sizin e, karanlıkta salgılanır melatonin. Aydınlıkta salgılanmaz. Melatonin salgılandığı zaman işlevsel organlarınızın gelişimi geciktirilir. Bu nedenle kuzeydekilerin hep boyları uzundur. Çünkü kemik ucunun e, meta, şey, kireçlenmesini önler ve boylar uzundur.
Doğru.
Ama onlar geç adet görürler. Geç ergenliğe de ulaşırlar. Ve bu arada sinapsların gelişme için de biraz daha fazla zamanları vardır.
Yani güneydekiler daha mı erken erken ergenlik yaşar, adet görür vesaire.
Güneydekiler, güneydekiler da, daha çok daha çok ışın aldığı için melatonin daha fazladır ve erken. Mesela Anamur'daki bir kız da dokuz on yaşında adet görür ama bir İsveç'te on üç on dört yaşında görebilir. Yani onun sinapsları geliştirmesi için daha fazla bir şansı var. Onu hemen söyleyeyim.
Hı hı, anladım. Peki.
Daha bir zaman sonra onu açarız. Bu çünkü o epey bir konudur da.
Onu açarız, tamam.
Nereden kalmıştık? Şimdi bunu bu hatları açık tutan milletler ve insanlar ileride bilim adamı, yaratıcı ve oluyor. Ama siz aynen şöyle söyleyeyim. Bir bina düşünün ki çarpma kapılar var hocam. Bir sürü koridordan oluşmuş ve her şey de o binada var. Ama siz buna diyorsunuz ki sen yalnız bu koridor üzerinde yürüyeceksin. Eğer başka bir yere saparsan bu günahtır.
Sen bu koridor üzerinde yürüyorsun. Eğer sen bulmazsan sen dinsiz imansızsın. Sen bu koridordan bir eğer dışarı çıkarsan efendim e, suç işliyorsun. Ve o çocuk sadece o koridordaki çarpma kapıları açıp kullanıyor. Ve de çoğunlukla müdüre, müdüre giden yolu kullanıyor. Akşam sabah gidiyor, müdüre biat ediyor. Başka bir, bir kültür gelişmiyor. Biat kültürü gelişiyor. Ama siz, efendim bir de bu binanın jeoloji katı var, bir gidin bakın. Yok bilmem ne katı var, gidin oraya bakın derseniz o çocuk karmaşık düşünmeye alışmaya başlıyor. Şimdi bizim eğitim sistemimize getirdiği bir şey soktular. Efendim anaokulunda, ilkokulda doğumuyla ilgili yani neden sonuç ilişkisine sordurmayan sadece inanca dayalı bir eğitim soktular. Bu ne demektir biliyor musunuz? Giden bütün koridorları önemli ölçüde bir yol hariç bütün koridorları kapatma demektir. Bunlardan bilim adamı, düşünür ve sanatkar çıkması mümkün değil. Sokak köpeklerini biz belli bir zamandan sonra alıp eve getirdiğimizde kesinlikle evcilleştiremeyiz. Niye? Sinapsları kapanmıştır. O nedenle kalıtsal olarak Nobel alacak bir adamı getirseniz, efendim e, Celal Bey'in emrine verseniz, bütün hocalarını itünü toplansanız adam adı, e, gelişemiyor. Niye? Sinapslar kapatılmış. O halde modern eğitimin en önemli unsuru sinapslara açık bir nesil yetiştirmedir. Bunu hangi eğitim yapabilir? Evrim. Bırakın şu maymunu Darwin'i Allah aşkına. Evrim gözleme, efendim e, bilgiye, gelişmeye ve koşullara göre meydana gelen uyumu e, öğreten bir bilimdir. Sinapsların hepsini açık tutmak zorundadır. Merak duygusunu geliştiren bir bilim.